Saat on üç otuz sıralarında İzmit rafinerisinde kompresör bakım çalışmaları sırasında yangın meydana geliyor. Rafineri ekiplerince olay anında müdahale ediliyor. on iki çalışanda hafif yaralanma var deniyor. Evet, büyük gün geldi çattı. Yarın sabah muhtemelen Amerika seçimlerini öğrenmiş olacağız. Tabii inşallah öğrenmiş olacağız. Şimdi şey sorulara geliyor. Donald Trump mı daha iyi? Yani Davut Trump mı daha iyi yoksa Kamala Harris mi, Kamile mi daha iyi diye soruyorlar. Ya bence ikisi de kötü abi yani. Bana ne Amerika başkanından yani. Donald Trump gelsin falan demem yani. İkisi de birbirinden beter yani. Hakikaten ikisi de birbirinden beter. Sadece Türkiye'de değil, dünyada siyasette büyük bir kısırlık var yani. Yöneticiler, işte liyakat, eğitim vesaire vesaire açısından. O yüzden burada ikisi de birbirinden beter. Ha, demokratlar seçilirse zaten demokratlar şu an görevde yani. Değişen bir şey olmayacak. Donald Trump gelirse çok eğleneceğiz. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir ama eğleneceğiz emin olun yani, ortalığı karıştıracak. Donald Trump'ın tek güzel etkisi şey olabilir. Belki savaşları falan bitirebilir. Böyle Ukrayna-Rusya tarafındaki gerilimleri vesaire bitirebilir. İsrail, e, İran, İran. Jeopolitik risklerin son bulması bizim için olumlu olur. Ama bu gümrük vergisi muhabbetleri de enflasyonu tetikleyeceği için faizleri kolay kolay düşüremeyecekler. Hem F E D hem dünyada faizler inecek. Bizde de bu arada enflasyonist etki yapar ve bizim faiz indirimlerimiz zaten her geçen gün ertelendiği için biraz daha ertelenir. Borsa biraz daha yamuk gider. Amerika'da P M I verileri geldi. Hizmet daha önemli. Amerika biraz daha hizmet toplumu. elli beş nokta üç beklenirken elli beş geldi. Bu fena değil. Bu iyi bir gelişme. Onun haricinde F E D faiziyle ilgili tahminlerde yani sabit bırakılma ihtimali yüzde sekiz nokta ikiye çıktı. Biraz arttı geçtiğimiz günlere göre. Dün mesela iki nokta dörttü, bugün sekiz nokta ikiye çıktı. Yani muhtemelen burada da imalat dışı satın alma müdürleri endeksinden kaynaklı veya seçimden kaynaklı ama bu da böyle kritik bir veri değil. Polymarket'ten baktığımız zaman Donald Trump'ın kazanma ihtimali yüzde altmış iki nokta altı, Kamala Harris'in yüzde otuz yedi nokta beş olarak görünüyor. Bunlar tabii ki bahislerle alakalı. Bu arada bu marka, ya buraya girip ben işlem yapabiliyor muyum bilmiyorum ama şuradan tıklayıp bahis mahis yapılabiliyor herhalde. Bunun ya, RTÜK mü bakıyor buna, ne kim bakıyor bilmiyorum. Ee, yani Türkiye'de böyle bir şey yapılamıyor. Nasıl Amerika sisteminde ben mesela buradan Donald Trump'a bahis yapabiliyorum? İlginç bir şey. Bu siteyi kapatırlar yakında fark ederlerse muhtemelen. Onun haricinde Mehmet Şimşek bir tweet attı. Dedi ki kira sözleşmeleri artık E-Devlet üzerinden hızlı, kolay ve güvenilir şekilde hazırlanabiliyor. Milletimize hayırlı olsun demiş. <laughs> Yani bundan sonra ya size hayırlı olsun Sayın Mehmet Şimşek, Sayın Bakanım. Yani e, siz bu işi millet için yapmadınız. Bunu gayet iyi biliyoruz. Millet için yapsaydınız çok daha önce yapardınız. Vergi kaçırılmasın diye yaptınız. Bence güzel de bir uygulama yani abi. Yani bir gelir elde ediyorsan da vergisini vergilendirmen lazım. Ha eskiden ben her şeye çok takılıyordum. Yani işte en küçük bakkalından manavına, kırtasiyesine kadar takılıyordum abi. Sonra baktım yani gerçekten e, imam osurursa cemaat nokta nokta yapar yani. Gerçi neyi, neyi sansürlüyorsam osuruk değil. İmam osurursa cemaat sıçar abi. Bu gerçekten böyle. Yani at sahibine göre kişiler. Şimdi birkaç tane daha özlü söz bulayım, bunları arka arkaya sıralayayım. Yani te, yani bir zenginler ne yapıyor ki? Ya da siyasiler ne yapıyor ki bu millet yapmasın kardeşim? Yani yapacak bir şey yok. Herkes kendi çapınca yapıyor. Hakan Kara da demiş ki kiralarda son dönemde gözlenen yüksek artışın nedeni yüzde yirmi beş sınırının kalkması değil. Sınır kalkmadan önce de artışlar yükseldi. Ya gerçekten bir şey söyleyeyim.
Allah var ya, kiracının da ev sahibinin de beterinden saklasın ya. Vallahi ev sahibinin de kiracının da beterinden Allah saklasın. İnsanı katil eder ha. Vallahi insanı katil eder. Devam edelim. Türk Hava Yolları bugün bilanço açıkladı. Birkaç şirket daha açıkladı. Tofaş vesaire de bilançolarını açıkladı. Bilançolara ben detaylı olarak katıldaki üyelerle, üyelerle giriyorum. Çünkü burada çok vakit alır. Katıl tarafında çok daha ayrıntılı ve farklı bilgilere ulaşabiliyorsunuz bu arada her piyasa için. O tarafa da muhakkak bir gelmenizi tavsiye ederim. Onun haricinde Türk Hava Yolları'nda dikkat çeken nokta şurası. Yolcu kapasitesini yüzde beş nokta dört arttırarak yirmi dört buçuk milyon yolcu taşımış. bir nokta üç milyar dolar esas faaliyet karı elde etmiş bu çeyrekte. Toplamda yılbaşından bu yana altı nokta altı milyar dolar. Kargo tarafında geliştirmiş bu arada. Dünyada Turkish Cargo üçüncü hava kargo taşıyıcısı konumuna gelmiş. Bunu da söyleyelim. Türk Hava Yolları tarafında iyi gelişmeler var. Videonun kapağındaki muhtemelen kapağı bunu koyarım. Tüpraş'ta patlama oldu bugün. Saat on üç otuz sıralarında İzmit rafinerisinde kompresör bakım çalışmaları sırasında yangın meydana geliyor. Rafineri ekiplerince olay anında müdahale ediliyor. on iki çalışanda hafif yaralanma var deniyor. Geçmiş olsun bu arada emekçilere. Ve tetkikler için hastaneye sevk edilmişler. Yangın kontrolü altına alınmış. O ünite kontrollü bir şekilde devre dışı bırakılmış ama diğer taraflar çalışıyor. Ve bununla alakalı Borsa İstanbul hızlı bir aksiyon aldı ve Tüpraş'tan bir açıklama gelene kadar Tüpraş'ın vadeli işlemlerini, spot işlemlerini vesaire hepsini bir dondurdu. Ama daha sonra saat üçten sonra Tüpraş'tan bir açıklama gelince ve belirsizlik ortadan kalkınca tekrardan kontratlar, montratlar açıldı tekrar işleme. Bugün bir Bitcoin tarafından başlayalım. Seçim yaklaşınca Bitcoin bir yukarı doğru hareketi yaptı. Yani biraz bir geri çekilme yaşıyor şu dakikalar içerisinde ama belki de tekrardan zirveye doğru yetmiş üç bin beş yüze doğru bir oynayacaktır diye ihtimaller var. Tabi buradan aşağıya da çekilebilir ama şu anda bir sürüncemede yer alıyor. Petrol biraz yükseldi ama zaten yetmiş iki dolar yetmiş üç dolar çok düşük seviyelerde ve destek seviyeleri de o yüzden yükseldi. Yani buna işte küresel korku falan demek çok da doğru değil. V I X korku endeksi biraz düştü ama hala yirminin üzerinde. Bu çok sağlıklı değil. İngiltere borsası hafif negatif, Çin borsası biraz pozitif. Onun haricinde Alman borsası, İsrail borsası hafif pozitif ama Amerika tarafında ise Nasdaq yüzde sıfır nokta doksan yedi pozitif. Yani seçimi öyle çok da böyle şey fiyatlamıyor, kötü fiyatlamıyor. S and P beş yüz yüzde sıfır nokta altmış sekiz. Bakın Russell iki bin sıfır nokta yirmi dört ve eksiydi Russell iki bin. Russell iki bin dediğimiz ne? En küçük iki bin şirket. Yani aslında Amerika'da da Türkiye'dekine benzer bir durum var. Bakın Russell iki bin tarafını aldıktan aldığımızda ve buna günlük olarak bakıp şöyle biraz geri aldığımda şunu fark edeceksiniz. Bakın geri alıyorum iyice. iki bin yirmi birdeki seviyesinin, iki bin yirmi birde gördüğü zirve seviyesinin şu an sadece yüzde beş üzerinde. Ve ama böyle Nasdaq falan böyle değil. Amerika tarafında da daha çok küçük şirketler veya yan tahtalar eziliyor, onu söyleyeyim. Altın tarafında altın biraz negatif ama gümüş pozitif karşımıza çıkıyor. Bu konuda zaten altının daha sert gittiğini veya biraz daha doyuma ulaşabileceğini ama gümüşün otuz iki buçuk dolarda güçlü bir direncini kırdığını ve daha iyi gidebileceğinden bahsediyordum. Bugün zaten iyice artık sa-, hani şeyde saatlik vadede baktığımız zaman son bir saat içerisinde sert bir geri çekilmesi var. iki bin yedi yüz otuz iki dolarda bir desteği var. Şu an iki bin yedi yüz otuz üç dolarda. O desteği kırarsa eğer iki bin yedi yüz on iki dolara kadar, iki bin yedi yüz on yedi dolara kadar geri çek-, çekilme yapabilir. Gümüş tarafı otuz iki buçuk doların üzerinde. Onda da bir sert düşüş olmuş bu dakikalar içinde bir direnç bölgesine gelmiş ama otuz iki buçuk üzerinde kalması benim için pozitif bir e, göstergedir. Dolar tarafında çok bir şey yok zaten. Dolar tarafını tutuyorlar. Borsa İstanbul Bist yüz endeksine baktığımız zaman yeni bir dip yaptık. Yakın vadede yapılan en büyük dibi sekiz bin beş yüz yetmiş bölgesini gördük. Aşağıda destek olarak sekiz bin beş yüz yirmi, sekiz bin beş yüz, sekiz bin beş yüz yirmi bölgesi var Türk lirası bazlı olarak. E, dolar bazlı olarak baktığımız zaman ise grafiğe yine dolar bazlı da iki yüz kırk üç dolar seviyesinde bir destek seviyesi olduğunu görüyoruz. Muhtemelen oraya doğru çekilecektir ki o da hem T L bazlı böyle bir desteğimiz var hem dolar bazlı yüzde bir nokta doksan iki falan bir yüzde ikilik daha bir geri çekilme olacak demek ki. iki bin yedi yüz desteğini falan unutun yani artık oralar kalmadı. Genel olarak piyasaları değerlendirdikten sonra Amerika'da bugün neler iyi gidiyor? Şirket büyüklüklerine göre baktığımız zaman Nvidia yine yüzde iki artı, Meta yüzde bir altmış yedi. Teknoloji yine güçlü bu arada. Tesla üç otuz sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Bayağı bir güçlü tarafı var yani hala teknoloji tarafında. Gelelim bir de Borsa İstanbul tarafına. Borsa İstanbul yüz endeksine baktım. <laughs> Aman Allah'ım yine. E, Türk Telekom eksi dört doksan iki, Coca-Cola eksi yedi, Garanti eksi iki yetmiş dört, İş Bankası eksi üç otuz dört. Yani aslında yazın yükselen hisselerin düzeltmelerini görüyoruz şu anda. Aselsan yüzde iki altmışta pozitif karşımıza çıkıyor ama gün içerisinde son bir saat kala çok sert satış yedi ve bir direnç bölgesinde şu anda Aselsan. Onu söyleyelim. Tofaş o kadar düştü ki bugün çok da iyi bir bilanço gelmemesine rağmen ve aslında çok pozitif gelişmeler olmamasına rağmen işte araç üretimi vesaire kapasitelerdeki falan tahminlerin düşmesine rağmen yüzde üç virgül yetmiş beş, yetmiş iki, yetmiş üç olarak karşımıza çıktı. Bütün hepsini saydık anasını satayım. Neyse, onun haricinde Ereğli fena değil bugün. Gübre fabrikaları fena değil ama genel durum yine tırt. Onu söyleyeyim. Bir Coca-Cola'da sert bir düşüş var. Burada hem tahminlerde bir gerileme oldu. Bilanço aslında o kadar kötü gelmedi bu arada, onu söyleyeyim yani. Ee, bu taraf bu şekilde. Şimdi gelelim Matriks tarafına. Matriks'te şuna bakıyoruz. Bist yüzde bugün otuz iki hisse yükseldi, altmış sekiz tanesi düştü. Gübre fabrikaları, Tofaş ve Aselsan ilk üç yükselen. Reeder, Coca-Cola ve Agrotech. Yine Reeder ve Agrotech ikilisi bugün de sert düşenler arasında yer alıyordu. Para girişine baktığımız zaman BİM, Yapı Kredi ve Sabancı Holding'e para girişi varken para çıkış tarafında Akbank, İş Bankası ve Reeder ağırlıklı olarak yer alıyor. Onun haricinde hacimlere baktığımız zaman Bank of'un birinci, Ziraat'ın ikinci, Deniz'in üçüncü alıcı. Karşısında H S B C, Oyak ve Yapı Kredi'nin ilk üç satıcı olduğunu ve toplam Bist hacminin seksen altı milyar T L olduğunu, yani ha yine çok düşük olduğunu görebiliyoruz. Bunu aşağıya aldıktan sonra e, başka neye bakıyoruz burada? Ha, buradaki şeylere bakalım. Yani kontratlara bakalım ama hala beşi gelmemiş. dördüne bakıyoruz. Dün yani H S B C, İş ve Bank of America yine satıcı tarafta yer alıyorlar ve totale baktığımız zaman ise bu kontratta İş iki yüz on bin satış kontratına gelmiş durumda. iki yüz on bin. Bank of America elli altı bin ve Garanti otuz üç bin olarak yer alıyor. Karşısında T E B, Yapı Kredi ve Vakıf var ama onların, e, kontratları çok kısıtlı. Burada İş iki yüz on bin düşer kontratı, negatif kontratı hala elinde bulunduruyor. Yani burada bir değişiklik yok. Burada bir değişiklik olmadıkça borsada da bir değişiklik şu an için olmuyor. Bu şekilde görebiliriz. Şimdi fon, fonlara baktığımız zaman, Shinshon fon, fonlara baktığımız zaman yıl ay başından beri bakıyoruz. Yani ay başı dediğim de yani üç gün önce.
Ee, ay başından bu yana baktığımız zaman hisse senedi fonları yine tırt. Onu söyleyeyim net bir şekilde. Kıymetli madenlere baktığımız zaman kıymetli madenler arada derede ama yine de pozitif olarak karşımıza çıkıyor. Bir sert bir tane sadece fonda çıkış var. Para piyasası fonunda yine çok güzel, çok dolu. üç buçuk milyar, bir nokta dokuz milyar, bir nokta sekiz milyar, bir nokta iki milyar diye milyar milyar alımlar var. Karşısında ise en fazla satış yiyen fonda yüz altmış beş milyon T L satış var. Yani şu anda giren para hala fona giriyor. Yani şimdi şöyle, muhtemelen bir üç dört ay daha faiz inmeyecek. O yüzden elinize geçen nakitleri hani hassasiyetiniz yoksa faizle de değerlendirebilirsiniz. Çünkü borsanın şu anda kaçma göçme gibi bir durumu söz konusu değil. Onu söyleyeyim. Ya da işte altında faizle vesaire değerlendirilebilir. Ha ben uzun beklerim kardeşim. Ben mümkün olunca alttan toplarım ya da gün be gün toplarım, biriktiririm diyorsunuz. Ha, eyvallah, orada da biriktirme yapabilirsiniz. Yani borsada yani düşüyor diye de yani düşük diye de borsayı böyle lanetli bir yatırım aracı olmaya göre olarak görmeye gerek yok. Nasıl yükselirken tapmıyorsak düşerken de lanetlemeyeceğiz. Düşerken de fırsat olarak güzel şirketlerden fırsat olarak görmek gerekiyor. Bunu hamaset olarak söylemiyorum. Yani böyle işte eylemek için veya işte sen borsacısın o yüzden böyle. Yok abi, yani on numara şirketlerin, Türk Hava Yolları'nın piyasa değeri defter değeri sıfır altmışa gelmiş kardeşim. Yani şaka gibi bir şey yani. Şirketin öz kaynaklarından düşük piyasa değeri var. Böyle bir saçmalık olamaz. Bugünkü yeni iş ilişkilerine baktığımız zaman Sanica'nın yirmi sekiz milyon, Mediterra'nın da on üç milyonluk bir yeni iş ilişkileri olduğunu görüyoruz. Çok da kayda değer yeni iş ilişkileri değil. Şu ana kadar gelen geri alımlara baktığımız zaman Tab Gıda'nın bugün de bir geri alım yaptığını yetmiş yedi, yetmiş yedi bin beş yüz adet. Ee, bir tane gayrimenkul görüyorum. E, Lokman Hekim'i görüyorum. Lokman Hekim de Medik-, Medical Park gibi bayağı düzenli alım yapıyor ve Alarko'yu görüyorum. Alarko da kardeşim yani destek meslek tanımıyor. Tamam piyasada hacim yok da yani bu kadar da kolay kırma destekleri yani. Takip ettiğim şirketler hep hayal kırıklığına uğratıyor. Çünkü hacim yok, para yok, para, para diyorum ve haberlere geçiyorum. Tofaş'la başlayalım. Stellantis Europe ile Stellantis markaları yani Fiat, Opel, Citroen, Peugeot vesaire bunlara bir çatı altında Stellantis üzerine toplandılar. İçin öngörülen yeni K sıfır modelin hafif ticari araç ve kombi versiyonlarının çoklu enerji platformlarının Türkiye'de üretim hakkının Tofaş'a verilmesine ilişkin lisans sözleşmesi imzalandı. Sözleşme uyarınca çoğunluğu iki bin yirmi dört yılı içinde tamamlanmak üzere toplam iki yüz otuz iki milyon euro tutarına kadar yatırımla hayata geçirilmesi öngörülen proje kapsamında iki bin yirmi dört iki bin otuz iki yılları arasında bir milyon adet araç üretim planlanıyor ve tabii ki de bu haber de etkili oldu Tofaş'ın bugün yükselmesinde. Coca-Cola tahminleri düşürdü. Bakın satış hacmini yatay düşük tek haneliden, tek haneli büyümeden düşük orta tek haneli hacim daralmasına, kur etkisinden arındırılmış net satış gelirini büyüme beklentisinde düşük otuzlu yüzdelerde, yüzdelerde büyümeden yüksek onlu düşük yirmili büyümeye geliyor. Ya bunu bir adam akıllı bir şey yazın kardeşim. Buna yani düşük onlu yüksek büyüme.
Gübre fabrikalarının İran'da mukim ortaklığı Razi Petrochemical aleyhinde fazla gaz tüketimi iddiasıyla açılan davada şirket gayrimeşru yoldan kazanç sağlama suçlamasından beraat etmiş. Ve üç yüz yirmi dokuz milyon dolar tutarında dava ile ilgili olarak ya yeni bilirkişi raporunda fazla tüketim miktarı olan elli dokuz milyon doların şirket tarafından ödenmesine karar verilmiş. Yeni bilirkişi raporu deyince benim aklıma nedense rüşvet müşvet geliyor. Yani İran'da biraz şey ya, liyakatin olmadığı bir yer ya. Olmuştur, yapılır yani, sıkıntı yok. Kordsa Teknik Tekstil Endonezya Üretim Tesisi I S C C Plus sertifikasını almaya hak kazanmış. Ve lastik üreticilerinin satın alma süreçlerine önem verdikleri bu sertifika ile şirket global pazarda rekabet gücünü arttırarak ömrünü tamamlamış, malzemelerin yeniden üretim süreçlerine dahil edilmesini sağlayacakmış. Reader. Evet, şu arkada gördüğünüz dandirik araba. Dandirik abi yani bunlar yani. Bir tane de Citroen'im var öyle. Neydi Citroen Ami mi Mio mu neyse yani. Baktım böyle lan dedim alınır mı işte elektrikli falan filan. Benim böyle karbon takıntılarım var böyle. Benim çok kıyafetim falan yoktur mesela. Yani çünkü çok su tüketimi oluyor, karbon salınımı oluyor falan diye. Hatta üç günde bir tuvalete <laughs> şaka şaka. Ee, Kasım iki bin yirmi dört itibariyle Riv Max elektrikli aracın tip onay belge test süreçlerine başlanmış. Lansman ile ön sipariş sürecinin iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde başlatılması hedefleniyor. Yani elektrikli araç yapılıyor, elektrikli araç yapılıyor diye detay vermeden piyasayı yükselttiler, yükselttiler. Öyle olduğunu ben düşünüyorum. Düşünce özgürlüğü. Şu arabaya bak Allah aşkına ya. Ya görebiliyor musunuz bilmiyorum ama benden görünmüyordur belki. Şu arabaya bak Allah aşkına yani. Teneke ya. Sun Tekstil Sanayi şirket ortakları sahip oldukları B grubu paylardan toplam kırk yedi milyon adedin borsada işlem gören niteliğe dönüştürülmesi amacıyla düzenlenmiş oldukları pay satış bilgi formlarının onaylanması talebiyle S P K'ya başvurdu. Sun Tekstil yatırımcıları eliniz kulağınızda olsun diyorum ve kapanışa geçiyorum. Evet, kapanışa geldik. Dün <laughs> birkaç kişi şey demiş, e, giydiğim kıyafette ortada şey vardı böyle ayı vardı. E, bu bir işaret mi falan demiş. Bugün de kırmızı giydim, o da bir işaret olsun o zaman. Yok, genelde e, W W F giydiğim için doğaya saygılı falan diyorlar. Yani ne kadar öyle bilmiyorum ama yani iddiaları o. Ben de benden çıkar abi. Ben ne ben üstüme düşeni yapmış oluyorum. Çevreye ve hayvanlara saygılı bir marka olduğu için ondan kullanıyorum. O yüzden öyle bir mesaj falan yok. Bugün de kırmızı giydim. Onda da bir mesaj yok. Ama fena fikir değilmiş bu arada. Yani şey, e, düşüş günlerinde ayı postuyla falan çıkayım. Böyle ayı maskesiyle falan çıkayım. Ama o da çok laubali olur. Neyse, fazla da cıvıtmadan e, videonun sonuna geliyoruz. Bir şey unuttum ama neyse onu da yarın yaparız diyorum. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, katıla katılmayı ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.